Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sizlere <clears throat> güncel bir şekilde Facebook hesabı nasıl dondurulur, nasıl silinir bunu göstermek istiyorum. Ee, videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Facebook'a girişimi yaptım. Facebook sürekli güncellendiği için arayüzümüzde sürekli ama sürekli değişmekte. Bu değiştiği için de nereden hesabımı dondurabilirim, nereden hesabımı silebilirim, bunları kaybedebiliyoruz. Öncelikle Facebook'a giriş yaptıktan sonra şurada profil fotoğrafının üzerine geliyorum. Ayarlar ve gizlilik seçeneğini tıklıyorum. Burada ayarlar seçeneğine geliyorum. Bizim bulmamız gereken şey nerede, yani nereye tıklarsam silinir. Şimdi önceden hesap ayarlarına girdiğim zaman bu tarafta bir yerde oluyordu ve siliyordum ya da donduruyordum hesabımı. Şimdi güncellenen, yani yenilenen arayüzde şurada hesap ayarlı, pardon, şurada güvenlik ve giriş var. Bakıyorum. Yine yok. Gizlilik diyorum. Gizliliğe geldikten sonra bakın şu şekilde. Sol tarafta Facebook bilgilerin seçeneği var. Buna tıklıyorum. Bakın burada aşağıda dondurma ve silme seçeneğimiz var. Ya geçici olarak dondur ya da kalıcı olarak sil. Gör diyorum bunu. Bunu gör dedikten sonra hesabınızı dondurmak isterseniz buraya, hesabınızı silmek isterseniz buraya. Hesabı dondur diyorum. Eğer sayfanız varsa sayfalarınız da dondurulacak. Yine devam diyorum. Ve dondurmak için şifrenizi yazıp devam et dediğinizde size şöyle yapayım. Neden dondurmak istediğinizi soracaktır. Bakın, ayrılma nedeni. Buradan bir tane neden seçip ya da hani başka diyorsanız, diğer diyorsanız burada işte şu an kullanmayacağım tarzında bir açıklama yazıp dondur seçeneğine tıkladığınızda Facebook hesabınız dondurulacaktır. Ama unutmayın ki Facebook profilinize bağlı sayfalarınız varsa yönettiğiniz, onlar da dondurulacak. Hani bunu göze alarak dondurun ya da isterseniz silebilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.